Abone olmayı, like atmayı, istediğiniz videoları yorumla bildirmeyi unutmayın.
Arkadaşlar 18 Ocak 2021 saat sabaha karşı 4.30 civarı. Şu an klinikteyiz. Edirne'nin Havsa ilçesinde iki bacağı kesilmiş olarak bulunan dostumuzu getirdik. Biliyorsunuz ilk müdahaleleri yapıldı. Hem bu bacağımız kesik, hem şu an gördüğünüz diğer bacağı kesik. Ayrıca prolapsus denilen bir hastalığı var. Tedavisine başlandı. İlk müdahaleleri yapıldı. Şu an serumunu alıyor. Saat sabaha karşı 1 suları. Bu dostumuzu Edirne'nin Havsa ilçesinden aldık Aylin Hanım'ın ihbarıyla. Yaklaşık 3-4 gündür bu halde olduğu söyleniyor. Yemek yemek için bir bahçeye girdiğinde görülmüş bu çocuk. Kesiklerin çok simetri olduğunu söylüyor Aylin Hanım. Orada bandaj yaptırmış ama muhtemelen bir insan yapısı gibi düşünüyoruz. Büyük tuvaletini yapmakta da zorlanıyor. Şu an hava alması için durduk. Psycho Derneği'ni takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi iki arka bacağı ne yazık ki kesilmiş durumda. Biz yavru olarak düşünüyoruz ama belki biraz daha büyük bir çocuk olabilir. Bunu kimin yaptığını da ortaya çıkartmak için elimizden geleni yapacağız. Saat sabaha karşı 3 civarlarında klinikte olacağız. Şu an biraz hava alsın dedik. Çünkü çok şey yaptı, tedirgin oldu. Psycho Derneği'ni takip ettiğiniz için teşekkürler.